Evet, Akhisar tarafında e, bir zeytin bahçesi. E, bu sene bayağı yağışın o kadar olmamasına rağmen bayağı burada mahsul var artık. Var senesi herhalde buranın. E, onu tam bilemeyeceğim. Burada e, Akhisar tarafında genelde uslu zeytin e, kendi yapısı var ama Gemlik, Edremit gibi zeytinler de e, dikiliyor. Bu tarla bakımlı yeni fidanlar da dikmişler. Bu fidan tabii ki burada büyürse nasıl olur o ayrı konu. Ee, ağaçlar burada genelde Akhisar tarafında daha genç. Ee, bu tarla biraz daha yaşlı ağaçları. Ama genelde hep yeni dikimler. Zaten Akhisar Türkiye'de en çok zeytin ağacı bulunan e, ilçe e, diyebiliyorum. Değişmediyse. Yani Edremit, Ayvalık vesairelerden fazladır. Çünkü çok fazla yeni dikim var. Yeni tarla yapıyorlar. Müsait yerleri var. Ee, Edremit tarafında aksine Edremit Ayvalık tarafında söküp ev yapıyorlar. Burada e, tarlalara zeytin, dağlık yerlere vesaire. Zaten ovayı da gösterebilir, göstermek isterdim de e, asfalt var. E, ama zeytin yağı sanayisi bakımından da yani zeytin işleme, normal siyah zeytin vesaire e, yine gelişmiş. Kendi organize sanayisi var. Yani bizim Burhaniye'ye daha yeni bu şekilde zeytin organize sanayisi yapıldı. Burada e, bayağı bir e, önceden var. Tabi ayrıyeten e, çeşitli yerlerde yine zeytinyağı fabrikaları var. Ama şu zeytin yani çuvallık ağaçlardan hepsi şu anda gezdiğiniz zaten göstermeye çalışıyorum. Çuvallık ağaçlardan. Yani çuvallık dediğimizde bizim yani bir çuval. Tabi bu elli kiloluk çuval değil. Harar dediğimiz yüz kilo vesaire o tarla. Hatta çuvalı geçenler de olur içlerinde eminim. Ee, çok dikkatli bakmadım. Şu an zeytin bu büyük ihtimal Edremit'e benziyor da. Uslu zeytini tam ben de görmedim ama bunlar e, e, Akhisar tarafı zeytin konusunda bayağı e, gelişmiş diyebilirim. Şu anda şu tarla bayağı mahsullü. Gelirken baktığım tarlalar da bayağı var. Şu karşıda güneşten gözükmüyor da karşı taraftaki e, hafif tepelere kadar hep zeytinlik buraları. Akhisar'ın giriş kısmındayım ben. Tabi Soma Kırkağaç tarafında da var. E, şu an bu eski tarla zaten düzenli bir dikim yok. Gördüğünüz gibi yani sıra vesaire yok. Ee, o şekilde ilerlemiş. Bu dallar da büyük ihtimal piç dalları. Onların bak kesmiş ama yeniden çıkmışlar zaten.
Akhisar tarafında zaten temel geçim kaynağı işte zeytin, zeytinyağı. Ha, zeytinyağı kalitesine gelirsek e, tabii ki iyi yağları da var ama e, genel şeylerde Edremit'in yağı biraz daha öndedir. Edremit'in, Ayvalık, yani o bölgenin yağı biraz daha öndedir e, tat bakımından. Ama üretim bakımından, ağaç sayısı bakımından tabii ki Edremit'i e, geçer Akhisar tarafı.